Al. Bu şekilde kaydetsin.
Merhaba, ben Canset, on yedi yaşındayım. Lise son sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Kayseri Kadın Futbol Kulübü'nde oynuyorum. Bunu söylerken hiç zorlanmıyorum ama bunu söyleyebilmek için çok çalıştım. Ben çok küçük yaşlarda futbol oynamaya başladım. Mahallemdeki arkadaşlarımla beraber futbol oynamayı çok seviyordum. Takımlar kurar, her gün saatlerce futbol oynardık. Bu birkaç yıl bu şekilde devam etti. Daha sonra bendeki bu futbol sevgisini ve yeteneğini fark eden ailem artık profesyonel şekilde oynamamı istedikleri için beni o dönemin en iyi futbol kulüplerinden olan Gençler Birliği Kadın Futbol Kulübü'ne yazdırdılar. İlk kez gidişimi çok net hatırlıyorum. Çünkü orada bir sürü kız vardı, benim gibi futbol oynuyorlar falan. Hep maçları erkeklerle beraber yaptığım için o kadar çok kızın futbol oynamasını garipsemiştim. İlerleyen zamanda bu duruma alıştım ve yalnız olmadığımın farkına vardım. Antrenmanlara haftada bir gün gidiyordum. Her gidişimde futbola olan sevgim katlanarak artıyordu ve artık haftada bir gün gitmek bile bana yeterli gelmiyordu. Artık yaşım kendi başıma antrenmanlara gitmeye yettiğinde A takıma da çıkmıştım. Gittiğim her antrenman içimdeki futbol aşkımı büyütüyordu ve bu yolda bir geleceğimin olduğunun yavaş yavaş farkına varıyordum. Kendimden yaşça büyük oyuncularla antrenman yaptıkça geliştiğimi gördüm. Bu durum ilk zamanlarda beni zorlasa da bana iyi geldiğini fark ettiğim için bu zorluğu da bir şekilde aştım. Bu sırada milli takıma seçilmiştim. Gelişimime çok fazla katkı sağladı. Unutulmayacak anılar biriktirdim ve çok güzel arkadaşlıklar edindim. Artık takımın da vazgeçilmez oyuncusu olmuştum. Şu anda böyle devam ediyor. Bunları anlatırken şu andaki gibi görünmeyen ama hep arka planda olan ailem ve arkadaşlarım olmasa bunları başaramazdım. Hayal kurmaya devam edin ve bunları gerçekleştirmek için çok çalışın. Benim hikayem bu kadar ama daha devam gelecek.